Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Tharz komutanının 3. yeteneğiyle oynuyorum. Bugün yapmak istediğim sinerji silahşör sinerjisi olacak. Yanına Los Pecados ya da Kuzeyli yapmayı hedefliyorum. Bu sizlere daha önce de önermiş olduğum sinerji, yani Tharz komutanının 3. yeteneğine uyan bir sinerji olduğu için tercih etmenizi söylemiştim. Ve sizlerle birlikte bugün ilk defa hem anlatım şeklinde hem de yapım aşaması şeklinde ilerleyeceğiz. Buradan herkese bol şans. Buradan ilham alacağım arkadaşlar. Yine de şimdilik alayım. Pardon, çoğuyu. Ama yin gelirse yini mutlaka alırım yani. Şöyle yapayım. Oyun başı için. Yani mümkün olduğunca çok fazla hasar yemeden ilerlemem gerekiyor. Bu arada sizler nasılsınız arkadaşlar? Umarım keyifleriniz, sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bu arkadaşı kesebilir miyim? Emin olamadım ama belli de olmayabilir. Kesemedik. Kılıç ustası sinerjisinden 2 tane tamamlamış. Şimdi Tharz komutanını kullanmak isteyen arkadaşlara, yani daha önceki videolarımda da söylüyorum. Oyun başı biraz önemli arkadaşlar. Yani mümkün olduğunca oyun başında çok fazla hasar, yani hasar demekten kastım bu HP değerinizin düşmemesi gerekiyor. İkinci çekirdek safhasına gelene kadar zaten hızlı bir şekilde seviye atlatıp kahramanlarımı toparlayıp marketi kapatmayı hedefliyorum her zaman. Yine burada da aynı şekilde onu yapmaya çalışacağım.
Yine bakar mısınız oyunu ne kadar şey yapıyor. <laughs> Yani oyun başı için yinler gelirse arkadaşlar mümkün mertebe almaya çalışın. Çünkü yin gerçekten işini yapıyor. Hatta ben şunları da şöyle alacağım ki çok fazla hasar yemeyeyim. Şu dördüncü sıradaki arkadaşa iki tane yin gelmiş olması gerçekten çok şanslı olduğu anlamına geliyor. Bu arkadaş da Tharz komutanının 3. yeteneğini kullanıyor. Fakat biraz fazla canı azalmış. Şimdi aynı şekilde benden de hasar yedi. Bu biraz problem tabii ki. Oyun sonuna kalabilmesi şimdilik zor gözüküyor. Yani ilk çekirdek safhasına gelmeden 66 can değeri iyi değil arkadaşlar. Buradan kalırsa silahşörü alayım diyecektim. Fakat saldırı hızı kalırsa diyecek. O da kalmadı. Ben fiziksel can çalmayı alayım. Yani beni bir süre çekirdek safhasına kadar Roger tutacaktır diye düşünüyorum şu an. Yinler gelmese de. Yinler gelmiş olsaydı çok daha iyi olabilirdi. Bu arkadaş sanırım link bulduğundan dolayı oyun sonuna kılıç ustası ve ejder terbiyecisi sinerjisiyle girecek.
Buradan Xborg geldi arkadaşlar. Xborg'u alacağım. Şöyle yapayım. Ve seviyemi bir tur daha atlatıp şöyle yapayım. Yani marketten gelecek kahramanları altına çevirerekten seviyemi 8 yapmayı hedefliyorum. Şimdi düşündüğümüzde silahşör kahramanlarından Bane kahramanı özellikle biraz zor geliyor. O da Legend Hero'larda olmasından kaynaklı. Yani 8. seviyede gelen bir kahraman. Bane kahramanını bulabilirsem şey yaparım. Kuzeyli yaparım. Eğer onu bulamazsam çekirdek alabilmek için Los Pecados'u yaparım. Şimdi market bana Johnson'ı verecek 18. Şunu şöyle bir satayım arkadaşlar. Johnson'ı verip sattıktan sonra faydayı da aldım mı bu Jawhead'le Roger'ı alırım tekrardan geriye. Yani soran arkadaşlar için özellikle hani Tharz komutanına uyan sinerjiler ne diye sorduklarında YouTube'dan da cevap veriyorum. Buradan da hem sesli olarak anlatmak istedim hem de nasıl olduğunu göstermek istedim. Silahşör çekirdeğimiz geldi. Bu çekirdek eğer kuzeyli yaparsam Cloud'a tam anlamıyla uyacaktır. Yin geldi, bir deneyeyim arkası gelecek mi diye. Arkası da bir tane daha geldi. Bir tane daha gelir mi? Çok fazla şey istedim sanırım. Şöyle yapayım. Eğer bir tane daha gelirse yine oyunu alırım arkadaşlar. Yani tutabilmesi için. Buradan bana Lancelot hediye olarak gelecek.
Ve ben şöyle Franco'yu da alayım şu anlık. Bu arkadaş seviyesini 7 yapmış. Buz kahramanıyla oynuyor. Bakalım seçim aşamasında özellikle beğen denk gelirse alacağım arkadaşlar. Ben de şöyle seviyemi bir seviye daha atlatayım. Roger geldi, Yin geldi, Cloud geldi. Yin'leri satayım. Bunu da satayım. Şöyle Cloud 5, Layla 6 yapar. Bu şekilde daha iyi oldu. Market bana SSD olarak verecek. En azından sinerjiyi tamamlamış oldum şimdilik. Ulti neden atmıyor ki? Ulti neden atmadığı ile ilgili hiçbir fikrim yok arkadaşlar şu an. Layla'ları almayı düşünmüyorum. Şu an sadece 2 seviye olabilir mi diye bakıyorum. Şimdi göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Ben bu Esmeralda'yı aldım. Bunu da aldım. Ve buradaki yedek tahtasından yani Magic Chess geçişini satın aldığımdan kaynaklı hepsini kullanabiliyorum. Oyun bana ikinci çekirdek safhasında arkadaşlar şeyi verirse eğer nasıl diyeyim size, Los Pecados çekirdeğini verirse onu da alacağım arkadaşlar. Yani şey de yapabilirim. Silahşör Los Pecados Kuzeyli. Üçünü bir aynı anda da yapabilirim yani.
Bu silahşör sinerjisini umarım kimse almaz. Bane kahramanı gelmedi çünkü. Arkadaş sen bütün silahşör çekirdeklerinin hepsini topladın ya. Yani alacağım bir şey yok. Melisa'yı alayım, altına çevireyim. Ve seviyemi bir seviye daha atlatayım ki istediğim kahramanları bulabileyim. Şuradan bunu bir satayım. Yani şöyle baktığım zaman düşündüğümde seviyemi 9 yapsam daha iyi olacak. Yoksa diğer türlü şeyi tamamlayamayabilirim arkadaşlar. Sinerjileri tamamlarım da bu sefer seviyeler 3 yıldızda olmayabilir. O yüzden bir seviye daha arttıracağım. Mümkün olduğunca altınları kazanayım diye bakıyorum şu an. Şu Lancelot fazla gelişti. Kelle avcısı ödülünü kazanamadık. Herhalde sanırsam bu oyun başında size gösterdiğim arkadaştı. Evet, Ling'i var. Oradan çıkardım. Şimdilik Cloud'u alacağım. Buradan Melisa'ya da Brody'ye hediye olarak verecek. Zaten şey olursa arkadaşlar, Los Pecados çekirdeğini verirse Franco, Cloud ve Aldous'u oyunda tutmayı düşünüyorum. Seçim aşaması yerinde silahşör sinerjisi çekirdeği gelirse onu da alacağım. Kelle avcısı ödülünü aldım. Fakat bu çok mu gelişti yine? Roger'ı keserse bir tur daha gelişip ikisini de rahatlıkla kesecektir diyecektim de Allah'tan kesemedi. Layla geldim fakat sadece dediğim gibi Bane kahramanı gelirse Bane'i özellikle alacağım arkadaşlar. Şimdi bekleyelim burada.
Lospek silahşör sinerjisi umarım verir. Bazen oradan holografik aynanın gelmesini çok istiyorum. Fakat şimdi de bir tane daha silahşör masadan eksiltebilmek için silahşör istiyorum. Gelmedi. Buradan pisicik lanetini alacağım arkadaşlar. Yani bu da şeyden dolayı. Şöyle nasıl desem standdan dolayı. Bakalım burada şimdi bana çekirdek olarak ne verecek? <clears throat> Yani Los Pecados vermedi. Los Pecados'ları tamamlamama gerek yok. Çekirdeğini verseydi Los Pecados'ları tamamlardım arkadaşlar. Fakat çekirdeğini vermediğinden dolayı Freya'lar hiç geldi mi fark etmedim ya. Kimi geldi? Freya geldi. Şunu bir tekrardan geriye satayım. Şimdi biraz bekleyeceğim arkadaşlar. Seviyemi, pardon, marketi kapatmayı düşünmüyorum. Henüz daha Bane karakteri hero'su gelmedi. Kuzeyli yapacağım yanına çünkü. Bane'in anlık hasarına ihtiyacım olduğundan dolayı arkadaşlar. Evet, Bane geldi. Şimdi alabildiğim kadar marketten, hatta şunları bir şöyle bir satayım. Layla'yı da satayım. Şöyle bir koyayım arkadaşlar. 6. Şimdi alabildiğim kadar marketten de işime yarayacak kahramanları almam lazım. Ve böylelikle marketi de kapattım arkadaşlar.
Silahşör çekirdeğini şeyde bırakacağım arkadaşlar. Dediğim gibi Cloud'da bırakacağım. Alan hasarı vurduğundan dolayı yani bir ultide hemen hemen herkesin saldırı hızlarını %6,5 ve hareket hızlarını %10 azaltacak bu sayede. Hatta şunu şöyle, bunu böyle yapayım ki güç değerim 82. Bu arkadaş Ling'i 2 seviye yapmış. Yani tek başına Ling 2 seviyede silahşöre karşı taşır arkadaşlar. Yani kazanması ilerleyen safhalarda benim için problem olacaktır. Bundan dolayı yıldız düşürme bana kalırsa alacağım bunu. Bana kaldı. Hatta onu şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Bakalım arkadaşlar, şimdi artık kahramanlarımın 3 yıldız olmasını bekleyeceğim. Özellikle Cloud ve Bane kahramanının 3 yıldız olması önemli.
Size şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani Tharz komutanı zaten 3. yeteneğiyle buluştuğu için silahşör sinerjisi, yani kahramanları rahatlıkla size 3 seviye yapmayı olanak sağladığından dolayı şimdilik bir şöyle yapayım. Yer açılması için yapacağım bunu. Kahramanları size 3 yıldız olanak sağladığından dolayı nişancı karşısında çok daha fazla etkili olabiliyor. O da şöyle söyleyeyim size. Silahşörler ekstra olarak %30 kritik hasar şansı ile 130 daha fazla vuruyor. Şu arkadaşla sona kalacağız arkadaşlar. Ama artık o da benim klonuma eğlenmiş oldu böylelikle. Yıldız düşürmenin bana kalması biraz şey oldu. Şimdi iki kahramanım 3 seviye. Bende 1, 2, 3, 4, 5 kahraman var. Bir tur yenilsem, bir tur o yense, kahramanların tamamını 3 yıldız yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir hesaplayayım onu. Şu arkadaşa da bir bakayım. Bu da kılıç ustası ve ejder terbiyecisi yapmış. Holografik aynayı alayım. Ve buradan bir ayazı alayım. Şöyle yapayım. Bunu böyle yapayım. Güç değerlerimize bir bakayım. Arkadaşın güç değeri çok düşük ya. Benim şu an buradan bir tane daha 3 seviye yapma şansım var mı? Yok, bir tur daha bekleyeceğim arkadaşlar. Umarım 32'den fazla vurmam. Ama vurabilirim de. Gerçi tamam. Yok, 35. Hiç kesemezse arkadaşlar çok hızlı oldu.
Yani normalde bir tur <laughs> yenilmeyi düşünüyordum. Fakat 35 olarak arkadaşa biraz fazla vurdum. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Söylemek istediğim son bir şey daha var. Biliyorsunuz kanalım yeni. Bundan dolayı hani videolarımı sesli olarak çekmeye başladığımdan bu yana hiç söylemedim. Fakat kanalıma destek olursanız, abone ve beğeni atarsanız çok memnun olurum. Tekrardan keyifli seyirler dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.